Sen evin tarifini verirken camiden sağa dön, üç dakikada buradasınız demedin mi?
Evet.
Beş dakika sürdü. Yalan mı söyledin bana?
Hayır efendim, ben o manada değil. Yani ortalama bir rakam olarak üç dedim, üç dakika dedim. Yani şöyle gelin lütfen, ben tanıştırayım. Bakın bu eşim Leman.
Merhaba, merhaba, memnun oldum.
Memnun oldum, memnun oldum, memnun oldum.
Ee, bu da kayınçom Paşa.
Memnun oldum Paşa Bey.
Paşa.
Hayırdır, geçmiş olsun.
Ee, sağ olun ya. Bir golf oynarken ufak bir kaza geçirdim.
Oo, gol. Güzel.
Golf.
Ha, golf sopayla oynanan.
Ee, şey tamam, siz şöyle oturun lütfen, ben çayları getireyim.
Şöyle geçeyim ben. O zaman şöyle geçiyorum.
Paşa, boğulacaksın, bırak şunu.
Enişte bırakın ya.
Ya,
Evet. Paşa Bey, siz ne işle meşgulsünüz?
Fa faktoring benim.
Hmm.
Uluslararası finans e, kuruluşlarının böyle ülkemizde yapmış olduğu yatırımları denetleyen bir, bir, daha çok büyük bir firmanın üst düzey yöneticisiyim ben de efendim.
Bravo, bravo. Fikriciğim, bu kadar nitelikli bir kayınçom var. Bana niye söylemiyorsun?
Ben de şimdi öğrendim efendim.
Güzel.
Hayırlı olsun paşa.
Sağ olun enişte.
Boğazında kalmasın. Dikkat et.
Yok enişte, ben damağımda ıslatıp öyle şey yapıyorum.
Evet, gelelim konumuza. Şirketimizin yöneticisi olmak için üç adaydan biri sensin Fikriciğim. Peki neden sensin? Hiç düşündün mü? Hatırlar mısın? Bir gün işe geç kalmıştın. Geldin dedin ki Hayati Bey kusura bakmayın uyuyakalmışım. Ben hayatımda hiçbir çalışanımın kendi hatası yüzünden işe geç kaldığını duymadım ya. Ya biri ölmüştür, ya biri hastalanmıştır, ya trafik suçludur. Ulan bir de uyudum gelemedim desin ya.
Vallahi Hayati Bey yüzü burada eniştem diye demiyorum. Eniştem daha <laughs> değildir yani.
Ne diyorsun lan sen?
Evet Fikriciğim, benim için dürüstlük çok önemli. Bak dürüst ol, canımı ye. Ha, sen şey bilir misin? Kuğu Gölü Balesi. Eğer şimdi ben bu yalan söylemeye müsaade edersem, aynı oradaki gibi büyücünün kızı Odile'yi bana Odet diye yuttururlar. Sonra da hayat boyu sırtımdan inmezler. Niye güldün? Bale bilmeme mi güldün? Neye güldün?
Estağfurullah Hayati Bey yani. Kuğu Gölü Balesi'ni sordunuz ya enişteme bilir misin diye. Ona güldüm.
Niye güldün?
İşte Hayati Bey, Kuğu Gölü Balesi'ni ülkemize getiren eniştemdir.
Yok artık.
Eğer yalan söylüyorsam çivili tahtalar yatağım olsun ya. Gelecek nesillere Kuğu Gölü Balesi eniştem sayesinde ulaşmıştır yani.
Şey yapma ya, tamam paşa. Girme oraya sen.
Enişte neye girme ya? Bunlar konuşulsun lütfen. Efendim bu eniştem yani zamanında Devlet Opera Balesi'nin müdürlüğünde özel kalemdi bu. O zamanlar deliler gibi e, Kuğu Gölü Balesi'ni ülkemize getirmek istiyordu yani.
Hmm.
Ne gerek var şimdi paşa, tamam ya.
Hayır. Fikriciğim, gizleme. Ya bu ülkede sanat sevmek gizlenmemeli. Ne oldu sonra Paşa Bey?
Evet paşa. Ne oldu sonra?
Ya enişte. Onu da anlatıyorum, ben anlatıyorum, sen şey yapma. Efendim ödenek ödenek vermiyorlar buna.
Bilmez miyim, bilmez miyim ya?
Bu da gidiyor, annesi uyurken, tombik bir annesi vardı rahmetli.
Neler çektim.
Kolları şiş, bir tane altın bileziği var kadının, tek kalmış. Onu alıyor, bozduruyor, gidiyor temsili izlemeye.
Evet.
Üç temsili de izliyor efendim. Sular seller gibi ezberliyor. Geliyor buraya. Devlet Opera Bale'de ne kadar öğrenci varsa hepsine teker teker sanki beyinlerinin içine akıtıyor. Hepsini ezberletiyor. Hayati Bey, şu an baletler ve balerinler pabuçların üzerine dikelip Kuğu Gölü oynayabiliyorlarsa eniştemin iflah olmaz e, bale tutkusunun bir tezahürüdür yani.
Bravo, bravo Fikriciğim. Çünkü iyi bir yönetici aynı zamanda sanatla da ilgilenmeli. Bravo, tebrik ediyorum seni. Tebrik ediyorum.
Yani ben kendimce uğraş veriyordum efendim yani. Öyle bir tutkuydu yani benimki.
Ya yapma enişte, ne tutkusu ya? Balenin vücut bulmuş halidir eniştem. Hayati Bey bir şıpakat açıyor, şırank diye. Nureyev gelsin, görsün, yeminle diz çöker, tövbe eder bırakır yani Nureyev.
Hadi canım.
Eğer yalanım varsa aktif yanardağlar yatağım olsun. Ben hayatta yalan konuşmam yani.
Fikri, hemen şipakat açıyorsun.
Nasıl yani bu? Burada mı?
Ha.
Paşa?
Nasıl yani?
Enişte ya.
Açıyor musun, açmıyor musun? Yoksa sen bana burada bir yalan mı var, yalan mı söylüyorsun?
Hayır efendim öyle değil. Yok, yalan yok. Taytım yok.
Nasıl?
Taytım yok. Taytım olsa açardım onu. Taytım yok.
Dert ettiğin şeye bak. Benim arabamın bagajında tayt var. Hemen getiriyorum.
Adam adam ya.
Tayt.
Haydi.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ha.
elli yaşında adamım lan ben şıpakat diyorsun lan. Nasıl açacağım lan ben şıpakatı? Şıpakat ne oğlum? Lan faktör diyorsun, para diyorsun. Sıkıp sıkıp duruyorsun lan ben ne yapacağım lan?
Yazıklar olsun ya. Sayemde zirve basamaklara tırmanıyorsun enişte. Hala bana laf ediyorsun. Birazcık bana güven yapma ya.
Evet. İşte Fikri, tayt.
Enişte en sevdiğin renk ha.
Hadi bakalım şipakat aç, görelim.
Hayati Bey. Yani sizin de ne bileyim arabanın bagajında böyle bale taytı taşımanız çok hoş bir şey. Ne bileyim. Ben gidip giyeyim o zaman bunu.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Vay.
Enişte bana bak iyice çek ki cuk diye otursun ses gelir zaten ha. Rahat hareket et diye yani.
Paşa Bey ne kadar güzel bir şey söylediniz ya. Gerçekten Kuğu Gölü'nü bilen bir genel müdür adayı. Muhteşem. Çok merak ettim. Nasıl açacak bu şıpakat, şıpakatı?
Hayati Bey pergel gibi açıyor yani şırak diye oturuyor.
Yapma ya.
Alın cetvel yapın ya.
Ha, şıpakata niye güldün? <laughs> Sen niye güldün şıpakata? Söyleyemedim diye mi?
Estağfurullah.
Estağfurullah. Buradan bir ses geliyor bana.
Estağfurullah.
Misafir mi var?
Efendim yan, o duvarlar ince ya yan taraftan geliyor.
Anladım. Ben şu şıpakat diyorum, gülüyor. Ha, geldi.
Yani yani yemin ediyorum taytın hakkını vermişsin enişte. On numara olmuş.
Bravo.
Vereceğim ben taytın hakkını.
Evet. Bekliyoruz. Heyecan içindeyim. Hadi bakalım bir şipakat aç.
Açın Hayati Bey, uzun yıllar oldu yani bırakalı ama.
Nasıl yani? Açamıyor musun yoksa?
Yok, elimden geleni yapacağım artık.
Hadi bakalım bekliyoruz.
Hadi bismillah.
Ama enişte yavaş yavaş ha. Birden açma.
Aa, sıcak çak. Ana! Çatısı ayrılmış adamımın.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.